AREN TV'den hepinize merhabalar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün katıldığı canlı yayında Ahmet Hakan'ın sorularını yanıtladı. Canlı yayında depremde yaşananlarla ve deprem yardımlarıyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulunan Soylu, HDP'nin ismini anmadan hiç hazmetmediğim bir parti çadır kurmak istedi, ben onlara çadırı kurabilirsiniz, engel olmayacağım dediğini aktardı. Süleyman Soylu'nun bu açıklamalarına HDP'li isimlerden peş peşe yanıtlar geldi. Haberin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu CNN Türk'te katıldığı programda Ahmet Hakan'ın sorularını yanıtlarken deprem sonrası yapılan yardımları ve koordinasyonu anlatırken kendimin hazmetmediği bir partinin belediyesine de burada çadır kurabilirsin, engellemiyorum dedim ifadelerini kullandı. Soylu konuşmasının devamında ise yani bunu yapın ama bir koordinasyon içerisinde, AFAD'ın koordinasyonu içerisinde yapın. Biz senin malına el koymuyoruz dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu açıklamalarından sonra HDP'li isimlerden tepkiler gecikmedi. Tepkiler peş peşe geldi. HDP İstanbul İl Eş Başkanı olan Ferhat Encü Soylu'ya şu tepkiyi gösterdi. Anayasayı, hukuku ortadan kaldırırlarsa kişinin hukuku devreye giriyor. Kişi kendini kanun yerine koyuyor. Yani kabile devleti misali. Şef ne derse o diyerek İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya tepki gösterdi. Soylu'ya tepki gösteren Ferhat Encü'ye destek veren HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman, şahsımın devletinden normal hiyerarşisi, ben, keyfim ve kahyası diyerek Ferhat Encü'ye destek verdi. Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir tepki de HDP'nin Kadıköy İlçe Eş Başkanı Koray Türkay'dan geldi. HDP Kadıköy İlçe Başkanı Koray Türkay Twitter hesabında şu paylaşımı yaptı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya şu soruyu sordu. HDP'nin Pazarcık Kriz Koordinasyon Merkezi'ne kayyumu Macron mu atadı diye soru sordu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya. Evet değerli dostlar, Süleyman Soylu'nun açıklamaları bu şekilde ve HDP'li isimlerin de Soylu'ya tepkileri bu şekildeydi. Geldik videomuzun sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.